C H P Ekonomi Masası T V'den herkese merhabalar. E, konu finans olunca hareketli günler yaşıyoruz ve konuğumuz da haliyle finans ana bilim dalında profesör doktor olan Sayın Lale Karabıyık, Karabıyık oldu. E, Lale Hanım'ı biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde eğitim ve politi- eğitim politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısı olarak biliyoruz ve aynı zamanda Bursa Milletvekili. Hocam yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hemen soruyu sormak istiyorum. Şimdi e, girişte de arz ettiğim gibi e, piyasalara baktığımızda gerçekten hareketli. Dolara bakıyoruz, işte çok yüksek bir faiz verildi ve o faizin yüzü suyu hürmetine altı seksen dokuza kadar gerileyen bir kur gördük ama şu an tekrar ateşi çıktı kurun ve yedi yirmiye vurdu. Dolar neden hareketli hocam ve e, ters dolarizasyondan bahsediyordu e, bu e, yandaş medya, havuz medyası ve bu ters dolarizasyon niye gerçekleşmedi?
Evet, şimdi iki bin on sekizdeki kur atağından bu yana aslında dövizi daha çok, daha sık konuşuyoruz. E, Gündemimizi oluşturdu. E, Geçtiğimiz Kasım ayında hatırlarsak sekiz elli sekizlerle tavan yapmış bir dövizden bahsediyoruz, kurdan bahsediyoruz. E, Şubat'ta bir e, altı doksan dört, altı seksen sekizlere kadar da son ayda gerileyen bir e, yapıda da gördük. Şimdi E, tabii bu düşüş ne kadar sürede gerçekleşti? Bir kere bu düşüş yüz günde gerçekleşti her şeyden önce. E, yüz günün verdiği bir ifade. E, bu arada neler oldu bir ona bakmak lazım. Bir kere biraz soluklanıldı. Yani sıcak para girişi olduğu için biraz e, gerçekten soluklanmış bir piyasa oluştu. E, peki neden e, sıcak para girişi biraz arttı, nasıl soluklanıldı derseniz, şimdi e, güven dediğimiz bir olgu var. Şunu kabul edelim ki Türkiye e, gerçekten büyük bir cari açık veren ve cari açığı kapatmak değil, cari açığı sürdürebilme gayretinde olan, e, yani tanım yerindeyse günü kurtaran, bu nedenle de e, dışarıdan gelecek olan sıcak para ve doğrudan yatırıma e, ihtiyacı olan, e, bazen e, gerçekten büyük faizler ödeyerek dışarıdan para almak alması gereken bir yapıda. Bunu kabul etmekte fayda var. Hani buradaki çözümlerin e, çok daha uzun vadeli, orta ve uzun vadeli olup kalıcı e, reformlarla olması gerekirdi. Ancak bu noktaya gelindi. Yani bu olamadı. E, dolayısıyla sadece küresel e, kriz ya da şu anda pandemi krizinin etkisi değil, e, aynı zamanda olumsuz ayrıştığını da gördüğümüz bir ekonomik yapımız var. Yani doğru yönetilmeyen bir e, yapı olduğunu defalarca zaten ifade ettik. Biraz böyle günü kurtarma e, anlayışıyla giden bir yapı. E, ne olur? Cari açığı kapatabilmek için dışarıdan işte sıcak para çekmek lazım, yabancı yatırım çekmek lazım.
E, bu ne zaman gelir? Ya iyi kazanacaksa gelir ve iyi kazanıp aynı zamanda da riski azsa gelir. Ancak e, riskin yüksek olduğu ki C D S'lerin ne kadar uzun vadeli yüksek kaldığını da çok net biliyoruz. E, riski yüksek olan piyasaya yine de kazanmak için bir para girişi oluyorsa yüksek faizden girecek. Yani ya borsanız verimli olacak veya sizin hazine kağıtlarınıza geliyorsa yüksek faizden gelecek. E, yüksek faizi sunarsanız yana yakıla para ararken siz o parayı elde edebileceksiniz. Dolayısıyla yana yakıla borç bulma ihtiyacınız da varsa bu saydığım sebeplerden dolayı e, içeride de faiz oranlarını düşürme gayreti e, zaten e, boşa çıkıyor veya bir takım yapısal reformları gerçekleştirmeden faizi düşürmem konusundaki e, girişimler de e, Merkez Bankası'nın dövizi daha fazla satmasına ve işte e, gelinen noktayı beraberinde getiriyor. Şimdi tekrar oraya dönersek ne oldu da rahatladı? E, bakın doğru gitmeyen bir politika vardı ve bir e, yanlışlarla hani yüz yirmi sekiz milyar dolarlık bir ne dedik? E, döviz satıldı gitti dedik Merkez Bankası'ndan.
Evet.
E, yani piyasa şunu kabul etti. Dediler ki evet bir hata vardı ve bu hata kabul edildi. Yönetim, Merkez Bankası yönetimi, Maliye Bakanlığı bir değişikliğe uğradı. Ama bu hatalar da en azından görüldü. E, ve bir yeni bir hani güven böyle kıvılcımları gibi e, yatırımcıda bir miktar oluştu. Hani sanki iyiye gidebilecek ya da hatalar görüldü, toparlanacak gibi bir yapı oluştu. E, bu arada tabii kazanmak isteyen küresel sermaye e, en çok verene doğru kayar. Yani bunu biliyoruz küreselleşen dünyada. E, borsalarda da eğer güven yoksa e, o piyasada vurkaçlarla gider. Çok da kalıcı bir yatırım, doğrudan yatırım zaten gelmez ya da faizinize en yüksek faizi veren e, gelir. Zaten biliyoruz ki bütçedeki açık beklenenin üstünde, yine üstünde gelecek. Dolayısıyla bu açıkları kapatmanın yolu iç borçlanma, dış borçlanma, işte cari açığı kapatmanın yolu yine borçlanmaya gidecek. Şimdi bu yüz gün içerisinde ne oldu? Bir kere sıcak para girdi ve soluklanıldı. Nasıl girdi bu sıcak para? Bir kere beş milyar doların üzerinde bir portföy yatırımı e, gerçekleşti. Hani bir milyar doların biraz üstünde bir hisse senedi girişi alımı olmuştu. üç nokta sekiz milyar dolarlık da tahvil, hani Aralık ayında e, gerçekleşen e, bir miktardı. Şimdi e, duruma baktığımızda e, çok hızlı satışlar başladı. Yani aslında yabancılar hisseden çıkıyor mu? Çıkıyor. Yani vurkaçlarla hisselerden çıkıyorlar. E, tahvilde ise e, alım yedi yüz yirmi milyar milyon dolar gibi bir rakam ama hani aslında bir nokta altı milyar haftada geliyordu tahvilden. Şimdi E, böyle yüzde on yedi faize rağmen bu rakam e, yüz yirmi milyon dolarlara indi. Yani haftalık alımlar da azalmış oldu. Çekilmedi yabancı sermaye ama azaldı. Tedirginliğini görüyoruz. E, ben bu konuda görüşümü ifade edeyim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar e, damat bakanla ilgili dönemi çok başarıyla anlatıyor olması, e, hani çok iyi yönetmişti ama hani işte damat olmaktan dolayı e, şanssızlığı oldu gibi gibi ifadeler. Şimdi bakın e, o dönemde yeni bir Merkez Bankası Başkanı, yeni bir bakan ile hani hatalar anlaşılmıştı. Şimdi hani düzeltme zamanı algısını e, hisseden e, yatırımcılarda yeniden bir tedirginlik, bir soru işareti oluştu. Tek sebebidir, tek sebebi diyemem ama e, bunun da önemli bir e, algı olduğunu da e, altını çizmeyi de e, düşünürüm. E, şimdi diğer taraftan baktığımızda e, hani neler oldu? beş milyar dolarlık bir portföy girişi var dedik. E, on beş milyarlık dolarlık bir swap'la gelen de sıcak para var. Ama yedinin altında e, inemedi dolar, orada kaldı diyoruz. Bakın bu dönemde Merkez Bankası mesela altı, altı yüz yetmiş beş baz puan gibi bir faiz arttırımı yaptı. Politika faizinde bir sadeleştirmeye gitti ki bunu yabancılar gerçekten hani olumlu algıladı. E şimdi e, görüyoruz ki e, B B yani negatiften durağına geçen bir e, oy, e, bir puan ifadesi oldu. Yine Moody's'in de büyüme tahminleri yukarıya doğru çektiğini de gördük bu dönemde. E, iki kere biri sanıyorum altı elli, biri altı yirmi beş gibi hedef fiyatlı raporları açıkladı Merkez Bankası. E, hani böyle bir hedef belirtti. E, bunlar olumlu şeyler oldu. Yani olumlu olması gereken ama etkisinin çok uzun olmadığı e, bir takım gerçekleşmeler oldu. E, yani Merkez Bankası'nın para politikaları olarak ifade edilen bu tutumlar bir yere kadar etki etti, bir yerden sonra olmadı. Şimdi niye olmadığının cevabını verdiğimiz, vermek istediğimiz zaman kalıcı reformların olmayışı ve biz şimdi şunu yapıyorlar, hani enflasyon bir tarafta dursun ama biz doları düşürmeye çalışalım. Yani bir terazinin bir tarafına yüklenelim, hep beraber düşer. Şimdi buradaki politika yanlış. Yani e, geçici düşmeler değil, kurdaki e, uzun vadeli, orta vadeli, uzun vadeli iyileşmelerle gitmek durumundayız. E, bunu da yapmak için hani şu anda reel kur endeksine baktığınız zaman bazı şeyleri açıklamıyor reel kur endeksi. E, reel kur endeksi e, önemli ama geldiği dengeyi de çok iyi irdelemek lazım. E, şimdi Mesela Merkez Bankası, bunu da unutmadan söyleyeyim, e, hani yeni bir adım atıyor, e, açıklamalarda da bulundu. E, zorunlu karşılık oranlarını arttırdı. Hani dolar bazında e, bir kere şunu yaptı, yirmi beş milyar liralık e, yani üç buçuk, üç buçuk, üç nokta altı milyar dolar gibi e, zorunlu karşılıkları arttırma yoluna gitti. E, yine beş milyon, beş yüz milyon dolar herhalde azaltması da hani altın rezervleri yaklaşık herhalde alt, e, orada da bir azalış e, söz konusu. Tam rakamı hatırlayamadım şu anda. E, ama şunu söyleyebilirim, yani para politikasıyla uyumlu bir tablo çizmeye çalışıyor Merkez Bankası. E, sıkılaştırıcı bir adım da atıyor aslında. Ama e, enflasyonu aşağı çekmeden bunların da kalıcı bir fayda sağlayabileceğini de düşünmüyorum. Dolayısıyla önce enflasyonu aşağı çekmek, düşürmek ve bu konuda kalıcı e, sonuçlar ortaya çıkartabilecek reform paketlerini açıklamak, çok net açıklamak ve bunu e, gerçekten yatırımcılara da çok doğru sunmak gerekiyor. E, yani yatırımcılar bunu algılayacak, buradaki güven e, testini yapacak. Ama bu aynı zamanda Türkiye ekonomisi içinde e, sorunları çözme gayretinde olduğunu ifade eden de bir girişim olacak. Şimdi dolayısıyla günü kurtarmaya çalışan bir ekonomi e, asla güven vermiyor. Yani bir taraftan şunu demiyor, artık onu da bir kenara hep söylüyorum zaten. Hani adalet, hukukun üstünlüğü, işte basın özgürlüğü falan bunlar bir ülkeye gelen yatırıma güven veren bunlar e, noktalar. E, bunlar olmadığı zaman zaten yatırım, doğrudan yatırım gelmediğini biliyoruz. Doğrudan yatırım gelmediğinde e, zaten hani e, sıcak parayla veya faize dönük e, kısa vadeli yatırım araçlarıyla para bulmaya çalışan bir ekonomi. Orada da buyurun bir şey sorun.
Hocam çok çok, çok özür diliyorum. Kendimi siz o kadar güzel anlatıyorsunuz ki siz Uludağ Üniversitesi'ndesiniz. Ben de amfide gibi hissettim. Harika anlatıyorsunuz.
Tamam.
Aklıma, aklıma şu soru takıldı hocam. Bizi izleyenlerin de aklına takıldı. Buraya kadar anlattıklarınızı özetleyecek olursam doğru mu anladım? Şimdi biz piyasada şunu konuşuyoruz an itibariyle. İşte Amerika'da büyük bir parasal genişleme var. Bu parasal genişleme yedi buçuk trilyon dolar, bir nokta dokuz trilyon daha eklenecek bunun üstüne ve Amerika'da bir enflasyon beklentisi oluşuyor.
Hı hı.
Buna bağlı dönüyorum, piyasalara bakıyorum. on yıllık Amerikan tahvili e, birden bir nokta dörde çıkmış. Haliyle şimdi Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde de böyle faizle yalvar yakar çağırdığımız dolarlar ana vatanına kaçıyor. O zaman benim sizin konuşmalarınızdan anladığım, Türkiye yapısal reformlarını yapmadıktan sonra bugün tahvil faizi yukarı çıkar, yarın Avrupa Birliği bize kızar, öbür gün Rusya kızar, Amerika katsayı getirir. O kadar kırılgan bir ekonomi var ki, o kadar beceriksizce yönetilen bir ekonomi.
Evet. Sürekli yön değiştirir.
Aynen. Beceriksizce yönetilen bir ekonomi politikası olduğu için burada rüzgarın içindeki yaprak gibiyiz. Doğru anlamış mıyım hocam bunu?
Aynen öyle, aynen öyle. Yani zafiyetimizden kaynaklanan ve risklerimizin yüksekliğinden kaynaklanan, ki zafiyetimiz nereden? Hani çok büyük dış borç ve faiz ödeme zorunluluğumuz var. E, yükü altındayız. E, cari açığımız var. Yani biz öyle dönemler geçirdik ki Evren Bey, hani e, ihracat olmayıp ondan dolayı ithalat düştüğünden dolayı bile cari açık küçülmüş diye müjde olarak haber verilen dönemleri geçirdik. E, dolayısıyla zaten şunu kabul edelim, yani yüzde yetmiş bire varan ithal bağımlısı bir ülke olarak siz burada hani hep e, katma değeri yüksek sektörler diyoruz. Yani ithal bağımlılığınızı azaltan bir eko, e, bir projeksiyon yapmadan, bir politika üretmeden zaten bu bağımlılığınıza devam ediyorsunuz. Zaten dışarıya bağımlı halinizi devam ettirirken bir taraftan da riskleriniz yükseldiği zaman ve e, doğru yönetilmeyen bir ekonomi ve Merkez Bankası olduğu zaman, özel bir Merkez Bankası olamadığı zaman e, işte o zaman işler çok daha zor oluyor. Riskleriniz bir taraftan yükseliyor. Gelmek isteyen e, uluslararası salınan para size gelmek için tabii ki mantıklıyı yapacak yani. Riskiniz düşük olacak, getiriniz yüksek. Ha, riskiniz e, yüksekse daha çok getiri bekle, verirseniz kendisine gelecek. E, onun için e, burada böyle bir e, ikilem var ve uzun vadeli, orta ve uzun vadeli çözümlerinizi üretmeden, politikalarınızı, reformlarınızı yapmadan, yapısal reformlarınızı hayata geçirmeden bu düzelmeyi beklemek biraz e, hayalcilik olur. Çok kısa vadeli e, düşüşler olsa da e, ondan sonrası gelmez. Bir de e, sanırım bir konu daha soracaktınız. Orada da zaten ifade edeceğiz. Bazı şeyler rezervlerin eksikliğiyle de son derece etkili. Çünkü bazen müdahale e, etmek için bile eliniz kolunuzun bağlı olduğu dönemler e, olabiliyor.
Evet. Hocam hemen ikinci sorumu sorayım o zaman. Ee, çok yoğun bir şekilde rezervler tartışılıyor. İşte yüz yirmi sekiz milyar doların buharlaştığını e, söylüyor C H P Ekonomi Masası. Faik Öztrak Bey açıklamalar yaptı. Diğer C H P'liler açıklamalar yapıyorlar. Ve e, girip Merkez Bankası'nın sitesine baktığımızda bir vatandaş olarak zaten Türkiye'nin rezervlerinin eksi olduğunu herkes görebilir istiyorlarsa. Yani e, ben on iki Şubat itibariyle baktım hocam zaten. Faik Bey'in verdiği rakam daha güncel rakam, benimkisi daha eski bir rakam. Buna rağmen on iki on üç milyar dolar bir rezerv gözüküyor. Ama dönüp swaplara baktığımızda elli sekiz milyar dolarlık borç var. Yani bizim kasayı sıfırlamamız için bir yerlerden kırk beş elli milyar dolar para bulacağız, koyacağız ki rezerv sıfır olsun. Şimdi buradaki rezervlerdeki e, bu e, sıkıntılı durum vatandaşı nasıl etkiler hocam?
Şimdi şöyle, e, yalnız pardon diyerek az önceki sorunuzun bir kısmını unuttum ben. <laughs> Onu, onu da cevaplayıp isterseniz bu tarafa geçeyim. Şimdi aklıma geldi. Siz orada neden e, ters dolarizasyon olmuyor falan demiştiniz. Onu da bir kısaca söyleyeyim. E, şimdi içerideki yatırımcılar da yani e, dolara, dolara e, kaçmanın oradaki ifadesi hani dolar hep yükselecek, işte param değer kaybedecek, korunma amaçlı bir yatırım aracı olarak görüyor ve oraya kaçıyor. İşte o aynı güveni e, içerideki yatırımcı da duyduğu zaman dışarıdaki yatırımcı gibi e, Türk parasından kaçışın da aslında önüne geçeceksiniz. Bir de halen e, yapılan bütün ihaleler dolarla, kullanılan bütün cümlelerdeki ifadeler dolarla. Yani e, bunların da altını çizmek isterim. Yani e, iktidarın da bu konuda bir girişiminin olması lazım.
Evet.
E, şimdi ikinci sorunuza gelince, e, bakın Merkez Bankası'nın e, rezervlerini değerlendirirken bir kere Merkez Bankası'nın bir rezervi var. Ama bu rezervin belli bir kısmı dolar olarak, belli bir kısmı da e, altın olarak duran bir rezerv. Şimdi o Merkez Bankası'nın brüt rezervini bir kere bir kenara bırakıp önce o altın rezervi kısmını da belki ayrıştırıp ondan sonra döviz rezervi kısmına bakıyorsunuz. Döviz rezervi bir taraftan da e, içeriye giren para tabii ki yani gelen sıcak para içerisinde son dönemde e, swap e, ile yani swap kanalıyla ön planda olan da bir miktarın olduğunu e, çok net biliyoruz. Yani bunun e, rakamını şu an için e, şu anda rakamını tam bilemedim. Yani aylık olarak size vermek istedim ama e, yani swap kanalıyla sıcak para geliyor. E, tabii hedge fonlar da geliyor. Hani e, portföy yatırımlarıyla hedge fonlar da geliyor ama sıcak parayla gelen, e, swap'la gelen e, miktarın bir ön planda olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla Merkez Bankası'nın altını ayırdıktan sonra e, döviz stoklarının hesabında bir de swap'la gelen kısmın da ayrıştırılması gerekiyor. Yani bu bir sorumluluk, bu bir yükümlülük, bir swap'la aldığınız bir miktar var, swap'la giren bir miktar var. Bunu vatandaşa çok doğru noktada anlatmak gerekiyor. Ee, bir de kısa vadeli borç ödemeleriniz var, dış borç ödemeleriniz. Yani Merkez Bankası'nda şu kadar para var derken swap'ı dikkate alacaksınız. Swap hariç, swap dahil. Bir de çok kısa vadeli dış borç ödemelerini de görmek zorundasınız. Yani onlar ödenmek zorunda.
Evet.
Bunlar sizin sırtınızın yükü ve vadesi kısa. Nereden çıkacak? Buradan çıkacak. Onları da dikkate aldığınız zaman zaten ne kadar ekside olduğunu göreceksiniz. Ama böyle kalabalık laflarla Onu bundan ayrıştırmadan e, toplu bir miktar söylerseniz o zaman hani Cumhuriyet Halk Partisi ya da işte Sayın Faik Öztrak bunu yalan söylüyor, yanlış söylüyor gibi bir noktalara götürebilirler. E, ancak bizim partimizin sözcüsünün ve partimiz tarafından e, Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği rakamlar e, doğru.
Evet.
Çünkü e, yani swap var ortada, kısa vadeli borçlar var ortada ve Merkez Bankası'nın rezervinin her geçen gün eridiğini biz görüyoruz.
Evet.
E, şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim bunun devamında hani vatandaşa etkisi demiştiniz. Şimdi bazen e, dalgalı kur rejimlerinde içeride e, merkez bankalarının müdahaleleri gerekebilir. Yani Merkez Bankası'nın e, para politikası araçlarından bir tanesi piyasaya müdahale eder. Tabii döviz rezervi varsa eder ve o zaman hani piyasayı yatıştırır. E, döviz rezervi yoksa ya da yeterli değilse nasıl müdahale edecek? E, şimdi döviz satışları ayrı ama bakın en son hangi dönemlerde olmuş derseniz e, mesela şöyle söyleyeyim size, e, baktığımızda e, yirmi üç Ocak iki bin on dört tarihinde, yani şunu da söyleyeyim, ya ihale yapacak Merkez Bankası döviz satış ihalesi veya müdahale şeklinde dediğimizde mesela yirmi üç Ocak iki bin on dörtte e, üç milyar yüz elli bir milyon dolarlık bir döviz satışı var söz konusu. E, onun öncesinde, onun dışında e, satış ihalesi olarak yirmi yedi Nisan iki bin on altıda var. Mesela yirmi milyon dolar satılmış. E, gelen teklif yirmi sekiz milyon, milyon dolarmış gibi, zaten limit o zaman o kadarmış. Ama onun sonrasında hani resmi kayıtlara, kayıtlarla yapılmış bir müdahale, ihale görmek mümkün değil. Bunun olması için de e, dediğim gibi döviz rezervinin olması ve hani e, döviz satarak piyasadaki dolara yatıştırabilmesi lazım. Bunun dışındakiler kayıtla, kayıtlarda görmüyorsunuz. Ha, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Merkez Bankası'nın kayıtlarına baktığınızda nasıl bir şekilde eritildiğini vatandaşa anlatabilmek lazım. Çünkü Merkez Bankası'nın kayıtlarında buna bir açıklama getiremiyorsunuz. Ama çok net biliyoruz ki faiz yükselmesin, faiz yükselmesin derken bu döviz e, satıldı ve bir takım piyasalar yatıştırılmaya çalışıldı ve yanlış bir politikayla bu dövizler eridi. Ha, şunu da düşünelim. E, Merkez Bankası'nın karı hazineye aktarıldığı bir dönem var. Hazineye aktarıldı. Yedek yetmedi, yedeklere aktarıldı. Yani e, artık Merkez Bankası'nın karına ve yedeklerine olağanüstü olarak biliyorsunuz Merkez Bankası'nın e, kurulunun öne çekildiği bir toplantıyı da biliyorsunuz. Yani bu sene o yapıldı mı? Hayır, biraz güven güveni zedelememek için yapılmıyor. Ama Merkez Bankası'nın karına ve rezervlerine muhtaç olan ve öne çekmeye muhtaç olan da bir e, bütçe açığımız, bir hazinemiz var. E, bunu da e, unutmayalım. Dolayısıyla e, doğru olmayan, hani saray şunu yapın dedi, Merkez Bankası belki yapmak istedi, belki yapmak istemedi ama özelliği yoktu. Ama sonuçta yanlış yönetilmiş bir ekonomi politikası ve bir e, özerk olmayan Merkez Bankası e, sürecinin sonucunda yüz yirmi sekiz milyar dolar e, gitti. Gitti. Bakın, harcamalar yapılır, bir para gidebilir. Ha, bütçede de açık verebilir. Dünyaya borcumuz da olabilir. Ee, iç piyasaya borcumuz da olabilir. Bunlar ne zaman kabul edilebilir? Karşılığında bir fayda sağlamışsak.
Evet.
Yani gerçekten borç yapmışız ama büyük bir üretim yapılmış, büyük bir reform yapılmış. Kişi başı gelir şöyle artacak bir çalışma yapılmış, işsizlik bu kadar azalacak şekilde bir şey yapılmış. Hayır, yani yoksa hani borç yiğitin kamçısıdır olayını biliyoruz ama buradaki borç gitmiş, yani karşılığında bir şey yok. Yanlış yönetilmenin sonucunda kötü bir politika karşılığında heba olmuş bir miktar, bir döviz, ödenmiş yüksek miktarlarda faiz, birkaç kişiyi zengin etmiş bir politika. Bundan öteye gidilmiyor. Vatandaşa ne zararı olur rezervlerin düşmesinin? Gerektiğinde e, müdahalede bulunamayan bir Merkez Bankası e, ya da e, yana yakıla tekrar dövize ihtiyaç duyduğu için e, dış borca almaya talepte bulunan bir e, ülke ve yüksek faizi bundan dolayı sor, sunmak zorunda olan bir e, süreç. E, bu yüksek faiz de zaten bir taraftan e, diğer mekanizmaları etkileyecek. Ama bunu yapmadığınız zaman yükselen bir dolar kuru, e, dolar kurunun yükselmesinde de yüzde yetmiş bir e, ithal girdiyle e, boğuşan bir ülkede yine e, vatandaşa yansımış bir sonuç ortaya çıkacak. Dolayısıyla yanlış yönetilen e, ekonomide bütün e, hatalı alınan kararlar, e, günü kurtarma çalışmaları sonuçta e, enflasyon üzerinden, döviz kuru üzerinden, e, yapılmayan e, üretime dönük, istihdama dönük yatırımlar üzerinden sonuçta vatandaşı, e, istihdamı, yoksulluğu e, etkiliyor diyebilirim.
Hocam o zaman o zaman hocam videonun başlığına şunu diyebilir miyim? Bu sistemle kuru tutmaları çok zor diyebilir miyiz?
Evet, yani e, yanlış giden bir politika var. Daha doğrusu bir politikasızlık var. Günü kurtarmak bir politika değildir. E, aynı zamanda adalet sisteminde, aynı zamanda e, ekonomide, aynı zamanda eğitim sisteminde. Çünkü hepsi bir yapının e, yapı taşları. O bütünün doğru hareket edebilmesi için o taşları doğru oturtturmak gerekiyor ve doğru e, reform paketleri e, ve politikalarının olması gerekiyor. E, ama on dokuz yıldır iktidarın e, sadece günü kurtarma çabalarını gördük, e, algı yönetimini gördük, e, gerçek verileri örtbas etmeye çalıştığını ve iyi göstermeye çalıştığını gördük.
Yani bu bir kere bir büyüklerimizden eski bir atasözü var. Yani önce şapkamızı önümüze koyacağız derler, değil mi? Yani şapkamızı önümüze koyacağız. Hatanızı görmezseniz düzeltme imkanınız, şansınız zaten olmaz. Ne olur? Hata üstüne birikir birikir bir e, sorunlar yumağı haline dönüşür. E, bundan da e, tuzu kuru olanlar kurtulur ama vatandaşın üstüne de e, bir yığın sorun birikir.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Umarım diğer diğer yayınlarda yine beraber olabiliriz hocam.
Teşekkür ederim.